Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün doğal sayılar, 4. sınıf doğal sayılar soru çözümleriyle karşınıza çıkıyorum babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Baba Oğul Eğitim YouTube kanalına halen abone olmayan arkadaşlarıma söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı falan unutmayalım. Soruları çözelim. Okey.
Hemen o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, sorularımız yavaş yavaş zorlaşacak demiştim. Şimdi orta düzey, zora yakın sorular gelecek. Sonra zorlayacağız ve bursluluk karma sorular çözeceğiz. 345.009 6 basamaklı doğal sayısında rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz basamak değerini, sayı değerini öğrendik mi? Öğrendik diyoruz. Basamak değeri neydi? Bir örneğin üzerinde yapalım. Örneğin buradaki 4 rakamının basamak değeri kaçtır Efe'cim?
4 rakamının basamak değeri 40.000.
Evet, 5'in 5000, 9'un 3'ün de 300.000.
9. 300.000.
Basamak değeri neydi? Sayının kendisiydi. O yüzden burada bir şey yapmıyoruz. Eğer bize buradaki rakamların sayı değerleri toplamını sorsaydı biz ne yapardık? Şuraya yazalım onu. Sayı değerleri toplamını yazsaydı, pardon sorsaydı ne yapacaktık arkadaşlar? 3 toplayalım mı?
7.
12,
9 daha.
evet 21.
Sen söyle 20.
Şöyle burada da şöyle kolay toplama yapabiliriz arkadaşlar. 3, 4, 7, 5 daha 12. Şu 12'den 1 al ver buraya 10. Burada 11 kaldı. Toplamları 21 olurdu. Sayı değerleri toplamını sorsaydı dikkat çekeceğimiz yer burası. Bize ne sormuş? Zaten ilerleyen sorularda da böyle arkadaşlar aralarındaki farkı anlayacaksınız. İşte bir sonraki sorumuz 503.987. Devam et canım.
6 basamaklı doğal sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır?
Evet arkadaşlar, biraz önce yaptık. Sayı değerleri toplamını soruyorsa bize ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Sayıları buradaki tek tek topluyorduk. Doğru mu?
Doğru.
3 kere 8 24. Ardışık sayılar arkadaşlar, bunları konuşacağız. 7, 8, 9. Bunları tek tek toplamıyorduk. 3 kere 8 24. 27, 32 mi?
32.
Peki arkadaşlar, bize burada basamak değerini sorsaydı, buradaki rakamların basamak değerleri toplamını sorsaydı ne diyecektik?
Başka yere atla. Kendisi.
Evet Efe'cim, sayının kendisi yani 503.987 demek zorundaydık.
Kendisi.
Yani arkadaşlar basamak değeri sayının kendisi, sayı değeri gördüğün buradaki rakamları topluyorsun. Bu ayrımı iyice öğrenelim. Tamam?
Hemen devam.
Ki zor soruları yapabilelim.
Oo, geldik son 3 sorumuza.
Son 3 soru güzel.
56.138 5 basamaklı doğal sayısının binler bölümündeki rakamların basamak ve sayı değerleri toplamı kaçtır?
Çok güzel. Binler bölüğündeki ilk önce bölükleri biliyoruz artık. Binler bölüğü neresiydi? İşte evet, olduğu yerde.
56'nın olduğu yer.
Bize neyi soruyor? Hem basamak hem de sayı değerlerini. İlk önce büyük olandan başlayalım. Büyük olan basamaktı. Çünkü basamak uzun yazılıyordu, sayı kısa yazılıyordu.
56.000,
Evet, 5'in basamak değerini şöyle düşünürsem, hani şöyle yapacağım, biraz uzatacağım.
50.000.
Buradaki 5'in basamak değeri, siz sonra uzatmayacağız arkadaşlar. 5'in basamak değeri 50.000. Doğru mu? Peki buradaki 6'nın basamak değeri 6000. O zaman ne yapacağız? Buradaki basamak değerinin toplamını böyle bulacağız ama biz tabii ki böyle uğraşmayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? 56, diğer rakamları burada 0 yapıyorsunuz bunları ve buradaki ifadenin basamak değerini bulmuş oluyorsunuz. Bize ne soruyordu? Sayı değerleri toplamıyla.
Sayı değerleri hızlıca toplarsak arkadaşlar 3, 5 daha 8.
Evet. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Niye?
Binler bölüğündeki.
Ha, doğru kaçtı?
Evet, olabilir.
11.
56 bince neyi toplayacağız? Öyle sorularımız da gelecek arkadaşlar. Eğer ifade şöyle olsaydı, bütün bu sayıyı oluşturan bütün rakamların sayı değeri deseydi senin dediğin doğruydu. 5 ile 6'yı da topladık arkadaşlar. Nerede? Şurası 11 oldu. Yani burası 56.000 1 1 0 6 5 56.011 oldu arkadaşlar. Bakın biz burada hep soruya uyuyoruz. Yani basamak değeri, sayı değeri, bölük, basamak nedir? Bunları öğrendik. Bundan sonra Türkçe dersi gibi bize ne soruyor, ne veriyor, ne istiyor. Tamam?
Hemen son iki sorumuz. 650.408 6 basamak doğal sayısının sayı değerleri toplamı ile binler bölümündeki rakamın basamak değerleri toplamı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar biz diğer soruya bakayım. Sizde bir şey isteyeceğim. O yüzden burada yapmak zorundayım. Şimdi sizden ricam arkadaşlar videoyu dondurun. Tamam mı? Dondurun ve şunu bulmaya çalışın. Sorudaki önemli yerleri bir kağıda, boş bir kağıda yazın. Altını çizin diyemiyorum. Biz de biraz sonra bunları daire için alacağız. Bizim için ne vermiş ne soruyor, nereye mutlaka dikkat etmeliyiz? Bu videoyu dondurup bu çalışmayı bir yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Dondurduğunuzu düşünüyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım aynı şeyleri mi yapacağız? 650.408 6 basamaklı doğal sayısının sayı değerleri toplamı, bak sayı değerleri toplamı bir şey sormuş ile binler bölüğündeki bir 6 basamaklı sayının sayı değerleri toplamını bulacağım. Bir de binler bölüğündeki bir şey söylüyor. Rakamların basamak değeri. Doğru mu? Yani soru şuna mı döndü? Tüm Sayının neyini arıyoruz Efe'cim? Sayı değerleri toplamı. Doğru mu? Şöyle kısaltarak yazacağım. Sayı değerleri toplamını bulacağız. Güzel yazdım. Bir de sadece binler bölüğündeki rakamların basamak değeri toplamını bulacağım. Bakın bunlar ne yapmış soru? Bize biraz oradan biraz buradan sormuş. Doğru mu Efe'ciğim? Biz de ne yapacağız? Dikkat ederek yapacağız. Tüm sayının sayı değerleri toplamını nasıl buluyoruz Efe'ciğim? Bulur musun?
Tüm sayının sayı değerleri toplamını hemen bulalım. 8, 12, 11, 23.
Evet. Evet. Ne yapıyoruz? Bütün rakamları topladım.
Ha bir şey diyeyim mi? Bir önceki sayfaya gelebilir miyiz?
Tabii ki.
Şans eseri buradaki rakamların toplamı da tüm hepsinin rakam 23.
Evet. Hiç fark etmemişim. Süpersin Efe'ciğim. Hatta 37 sayfa önce çözdüğümüz bir sorunun da şaka şaka yaptım, tamam.
Hadi.
Tüm sayının sayı değerleri toplamı 23'müş. Peki binler bölüğünün basamak değerleri toplamı kaç?
Binler bölümünün basamak değeri toplamı, o kadar hızlı konuştum. 650 bin.
Evet, buraya sığdırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve şimdi ne yapacağım? 650 binle 23'ü toplayacağım. Tabii ki toplamayacağım arkadaşlar. Gidip şıklarda bakın şimdi hani şuraya sığmadığı için söylüyorum.
650 bin 20.
650 binle 23'ü toplamam lazım. Ya niye toplayayım ki? Bu basamak burada işte, değil mi? Gidin 650 bin 23'ü şıklarda neyse işaretleyin. Artık öyle ben hep söylüyorum, böyle alt alta güzel yazı defteri gibi çözmek yok. Artık pratik matematiğe geçtik. Çünkü bursluluk sınavında bir soruyu bir dakika olarak düşünüyorum ben. Bir sorumuz var, bir dakikamız var. Yani ilerideki bütün sınavlarda öyle olacak. O yüzden artık biraz hızlı soru çözmemiz lazım. Ve son sorumuz arkadaşlar.
304.033 sayısındaki 3 rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır?
Evet arkadaşlar, bunu da yapalım isterseniz bu çalışmayı.
Çok basit.
Bir saniye, sakın söyleme canım. Şimdi önemli yerleri bir daire içine alalım mı Efe'cim o zaman? Tamam, çok basitse sorumuz o olsun. Soruyu çözmek basit, önemli yerleri bulmak daha zor. Evet.
3 rakamlarının
Daire için almanı istiyorum. Daha böyle, evet. Basamak değeri toplamını soruyor. Doğru mu? Bu üçü de alır mısın? Ve kalın yaz biraz. Evet. Evet arkadaşlar, bir de bize neyi soruyor? Toplamını soruyor. Bazen burada çık farkını soruyor. Bazen toplamını soruyor. Buna da dikkat edelim. Yani burada 3 tane benim dikkat etmem gereken yer var. Çok basit. 3 rakamlarının basamak değerleri. Böyle bir soru geldi Efe'cim, biz ne yapıyorduk hatırlıyor musun? Ben yapamamıştım hatta. Ne yapıyorduk? Bütün 3 dışındaki,
bütün 3 dışındaki bütün rakamları sıfıra çeviriyoruz.
evet bu zaten sıfırdı. Bunu sıfıra çevirdim. Bu da sıfır. Bitti o zaman. Yani atıyorum burası 8 olsaydı yine sıfıra çevirecektim arkadaşlar.
300.033.
300.033'müş o zaman.
Bitti. Finish. Bitince ne yapıyoruz arkadaşlar? Baba Oğul Eğitim YouTube kanalına abone oluyoruz. Videolara yorum yazıyoruz. Yapamadığımız soruları yorumların altına yazıyoruz. Doğru mu?
Evet.
İsterseniz soruyorsunuz bana. Ben bu soruyu yapamadım diyorsunuz. Ben de o soruya benzer sorular yazıyorum. Arkadaşlar Baba Oğul Eğitim YouTube kanalına abone olmayı,
Ondan sonra bize like atmayı, emojisiz yorum yazmayı,
takipte kalmayı. Tamam, başka?
yani bu zaten yaptığınız katılaması.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, hoşça.
Takipte kalın. Hoşçakalın.
Bye bye.